Merhabalar. Bugün sizlere Ergenekon Destanı, Nevruz Bayramı ve yirmi bir Mart'ın önemini anlatacağım. Moğol ilinde Oğuz Han soyundan İlhan'ın hükümdarlığı sırasında Tatarlar ile savaş olur ve İlhan'ın ordusu yenilir. İlhan'ın da birçok oğlu vardı. Bu savaşta biri dışında tüm çocukları öldü. Kayı adlı bu oğlunu o yıl evlendirmişti. İlhan'ın Tokuz adlı bir de yeğeni vardı. O da sağ kalmıştı. Kayı ile Tokuz tutsak olmuşlardı. On gün sonra ikisi de eşlerini alarak atlarına atlayıp kaçtılar. Türk yurduna döndüler. Burada düşmandan kaçıp gelen develer, atlar, öküzler ve koyunları buldular. Düşmanın onları bulamayacağı bir yere gitmeye karar verdiler. Yabani koyunların yürüdüğü bir yolu izleyerek yüksek bir dağda dar bir geçide vardılar. Bu geçitten geçerek içinde akarsular, pınarlar, çeşitli bitkiler, çayırlar, meyve ağaçları, çeşitli avların bulunduğu bir yere gelince Tanrı'ya şükrettiler ve burada kalmaya karar verdiler. Bu yere maden yeri anlamında Ergenekon adını verdiler. Kıyan ve Tokuz'un oğulları çoğaldı. dört yüz yıl sonra kendileri ve sürüleri o kadar çoğaldılar ki Ergenekon'a sığamadılar. Atalarının buraya geldiği geçidin yeri unutulmuştu. Ergenekon'un çevresindeki dağlarda geçit aradılar. Bir demirci dağın demir kısmı eritilirse yol açılabileceğini söyledi. Demirin bulunduğu yere bir sıra odun, bir sıra kömür dizdiler ve ateşi yaktılar. yetmiş yere koydukları yetmiş körükle hep birden körüklediler. Demir eridi, yüklü bir deve geçecek kadar yer açıldı. İlhan'ın soyundan gelen Türkler yeniden güçlenmiş olarak eski yurtlarına döndüler. Atalarının intikamını aldılar. Ergenekon'dan çıktıkları gün olan yirmi bir Mart'ta her yıl bayram yaptılar. Bu bayramda bir demir parçasını kızdırdılar. Demir kıpkırmızı olunca önce Hakan, daha sonra beyler demiri örsün üstüne koyarak dövdüler. Bugün hem özgürlük hem de bahar bayramıdır. Türklerin Ergenekon'dan demirden dağı eritip çıkmalarını, baharın gelişini, doğanın uyanışını temsil eder. Bugüne yeni gün, gün ışığı anlamına gelen Nevruz ismi verilmişti. Nevruz'da ateş kutsanır, doğanın bir kez daha uyanması ateş yakılarak kutlanır. Ateşlerden atlama günahlardan arınmadır. Ateş kültü özellikle Doğu uygarlıklarında kötülüklerden arınma, bereket ve temizleyicilik sembolü olarak görülmüştür. İslami kaynaklarda kesin olmamakla beraber yirmi bir Mart günü Nuh'un gemisi karaya oturmuş, Hazreti Yusuf atılmış olduğu kuyudan kurtulmuş, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Ali'ye cinleri İslam dinine davet etmek üzere Cinler Vadisi'ne bugün göndermiş. Hazreti Mehdi'nin zuhuru Nevruz günü gerçekleşeceği ve yirmi bir Mart'ta İmam Mehdi Deccal'e karşı bugün zafer kazanacağı rivayetleri vardır. yirmi bir Mart tarihte pek çok devlet tarafından bayram ve gelenek olarak kutlanmıştır. Bunların başında Anadolu Beylikleri, Eski Mısır, İran, Safavi, Sasani, Moğollar, Selçuklu ve Osmanlı gelir. Osmanlı'da yirmi bir Mart mali yıl başlangıcı Nevruz olarak alınmıştır. İlk vergi taksidinin toplandığı aydır ve bu takvim bin dokuz yüz seksen yılına kadar devam etmiştir. Osmanlı Devlet Erkanı Nevruz'da birbirine hediye verirler ve buna Nevruziyelik denirdi. Mesir Macunu Festivali de yirmi bir Mart'ta yapılır. Bunun sebebi ise Osmanlı Padişahı Yavuz Sultan Selim'in eşi ve Kanuni Sultan Süleyman'ın annesi Hafsa Sultan Manisa'da hastalanır. Hastalığına çare bulunamayan sultanın yaptırdığı Sultan Camisi medresesinin başına getirilen Merkez Efendi bitki ve baharat karışımından oluşan macun hazırlar. Baharatın kırk bir çeşidi karıştırılarak hazırlanan bu macunu yiyerek sağlığına kavuşan Hafsa Sultan diğer hastalara da macunun verilmesini ister. Halktan gelen isteğin artması üzerine kağıtlara sardırılan macunun Sultan Camisi'nin kubbe ve minarelerinden saçılması buyrulur. Halk her yıl Nevruz'un kutlandığı yirmi bir Mart'ta Sultan Camii'nin önünde toplanır ve böylece Manisa Mesir Macunu Festivali doğar. yirmi bir Mart Türkiye'de bir gelenek, Türkiye Cumhuriyetlerinde ise resmi bayram olarak kutlanırken bin dokuz yüz doksan beş yılından itibaren Türkiye Cumhuriyeti tarafından bayram olarak kabul edilen bir gün haline gelmiştir. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.